Fransa'dan herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Evet, Ekim ayı geldiği için e, kaldığımız yere bu şekil bir süsleme yapıyorlar. E, size de göstermek için şöyle bir video çekmek istedim. Böyle bir yerde yaşamak nasıl olabilirdi? Ne düşünüyorsunuz? Sokaklar böyle rengarenk. Ee, buna benzer renkli şemsiyeleri yanlış hatırlamıyorsam Adana'da da görmüştüm. Hava sıcaklığı şu anda yirmi üç derece gösteriyor. Çok güzel bir hava var. Ee, size böyle kısa bir video çekmek için bir video yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın.